Ay ama ablacığım yeter ya. Ay yeter, başım döndü. Bir benim bardağımı alıyorsun, bir kendi bardağını alıyorsun. Aklın nerede senin ya? Bir yudum çay içemedim senin yüzünden.
Öyle mi yaptım? Ben farkında değilim ki. Çok gerginim.
Lale, emin misin ha? Kesin boşanacağım mı şimdi? İyi düşündün mü ablacığım?
Evet eminim. Nerede kaldı bu avukat?
Ablacığım gelir birazdan da. Bak iyi düşündün mü? Bu işler öyle şakaya benzemez ha. Üç gün sonra pişman olma yani. Bak bu kadın çatır çatır boşuyormuş. Müebbetle biten boşanmaları varmış bunun ya.
Eminim ben kararlıyım. Kararımdan da dönmeyeceğim. Ayrıca bu sorular bitsin ya. Hemen boşanmak istiyorum.
Ay iyi tamam canım kızma. Ha ben ablalığımı yapayım da sonra niye yapmadın deme yani.
Vallahi buz kestim. Nerede kaldı ya?
Gelir.
Sizi dava edeceğim efendim, sizi dava edeceğim. Bu ne terbiyesizlik yahu? Aa! Evet kızlar, kurban kim? <laughs> Bu bakışlara bayılıyorum işte. Nilüfer'cim seni tanıyorum. Boşanma avukatı Hürriyet Cimcoz ben.
Ben de Lale.
Lale. Lale ne? Evladım çayla burayı.
Lale. Lale Sarıhan.
Sarıhan. Eşinin soyadı. Değil mi Laleciğim?
Evet. Eşimin soyadı.
Olmadı Laleciğim. Evlilik önce kafada biter yavrum. Eski eşinin. Bak burayı tekrar ediyorum. Altını çiziyorum. İtalik söylüyorum. Eski eşinin soyadını ne yapmıyoruz? Çok fazla anmıyoruz. Gittikçe azaltıyoruz. Tamam mı tatlım? Okey. Kızık soyadın.
Yenilmez.
İken üstelik bir de Lale Yenilmez. Evet, Lale Yenilmez hanımefendiciğim. Kimdir nedir bu? Yakında papazı bulacak beyefendimiz.
Onur Sarıhan ama papaz şeklinde gibi olmasın.
Onur Sarıhan.
Papaz.
Çay! Meslek?
He mesleği holding sahibi kendisi. Sarıhan Holding'in sahibidir.
Oh, oh, oh! Dişlerim kamaştı. İştahım kabardı vallahi. Çocuk?
Bir oğlum var.
Oğlum değil, oğlumuz diyeceksin. Neticede onun da oğlu. Yok öyle çocuk kucağı, hadi eyvallah. Yok öyle.
Yok tabii yok. Yok. Yok! Ben o şekilde şey yaptım.
Bebek de var. Kaymaklı ekmek kadayıfı.
İsmi Emir.
Efendim?
Oğlumun ismi Emir.
Hiç önemli değil efendim. Sonuçta Michael bile olsa o bakmakla yükümlü değil mi?
Yani öyle bir biçimde, ya o şekilde olsun.
İstersen savaşmayalım, sevişelim Lale'cim. Ha? İstersen nikah tazeleyelim. Ne dersin tatlım?
Ay vallahi şahane olur. Bak bak.
Yani ben açıkçası anlaşarak boşanmak istiyorum. Hiçbir sıkıntı çıksın istemiyorum.
Anlaşarak bir şeyler yapabiliyor olsaydınız şu anda evli olurdunuz değil mi Lale'ciğim? Bu kütük gibi kitaplarda, bu şişe de bir gözlüklerde olmazdı değil mi tatlım? Karşınızdaki neticede bir erkek değil mi? Siz hiç anlaşmaya varılabilen bir erkek gördünüz mü hayatınızda?
Vallahi ben hiç görmedim. Hoş gerçi Kurtuluş'tan başka birisini de görmedim ama <laughs> yok. <laughs>
Ben 20 senedir bu sektördeyim. Aa, aa, şok! Allah'ım ben de görmedim.
Onur aslında...
Artı, artı. Ne demiş? Ünlü düşünür Chateaubriand, Fransız. Bir erkekle girdiği tartışmadan haksız çıkan kadın yarım kadındır demiş. Altına imzamı atarım.
Ay vallahi iyi demiş, ben de imzamı atarım. Hı, ben de böyle.
Şunu unutmayın. Bir kadın bir erkeğe hiçbir zaman muhtaç değildir. Erkek dediğimiz mekanizma maalesef cinsi latif olan kadının içtimai ve tabii özelliklerine bir takoz olarak dünyaya gelmiştir.
Vallahi şimdi vampir yani Hürriyet Hanım aynı Kurtuluş'tan bahsediyorsunuz. Yani benim eşimden. Ben de karar verdim. Boşanıyorum.
Niye gaza geliyorsun şu anda?
Tamam önce seni şey edelim sonra biz gönderelim.
Evet Lale'ciğim, seni dinliyorum tatlım. Bitti bu iş.
Okulu yok bugün.
Ay doğru ya. Ay vallahi tamamen çıktı aklımdan ya. Bir anda bunlar, bir anda Kurtuluş, kafa kalmadı vallahi ha.
Nergis.
Söyle ablacığım.
Ablacığım yani ben Kurtuluş adına senden çok özür dilerim.
Abla.
Abla falan deme dur ablacığım. Bak bu sefer Kurtuluş gerçekten çizmeyi açtı. Hayır yani tamam bizim paramızı batırmaya alışığım da ben. Senin paran be kuzum be. Olmaz öyle bir şey be.
Ablacığım bak sen üzülme tamam mı? Eniştem zaten o süreçte çok yanımda oldu. Yani o parayı hak etti. O para sizin paranız. Ne olur üzme kendini tamam mı?
Yok o senin güzelliğin, o senin kalbinin güzelliği.
Canım.
Sağ ol kardeşim.
Oo. Ben siz sevgi çemberi mi yapıyorsunuz ya?
Sensiz olur mu?
Hem de en ihtiyacım olan zamanda.
Evet, evet sensiz olur mu benim? Aşkım güzel kardeşim.
Ay iyi ki gelmişim.
Aa, anne Emir nerede?
Ay Emir'e Filiz bakıyor. Dayanamadım, aklım burada kaldı geldim. Lale nerede?
Ya anne bahçede böyle çiçek böcekle falan uğraşıyor. Kafasını dağıtıyor.
İyi iyi. Yani çiçek böcek onu sakinleştirir ya. Peki avukat ne diyor?
Ha, vallahi anne kesin boşarız dedi.
Hadi Allah korusun. Peki bundan belki de Lale korksun falan diye Lale'de bir değişiklik oldu mu?
Yok anneciğim hiç gözümüzü korkmadı. Verdiği vekaleti imzaladı verdi kadına.
Ne diyorsun ya?
Yani anne böyle Lale biraz mutlu gibi ama... Yani acaba diyorum ki fırtına öncesi sessizlik mi? Onun mutluluğu mu anlamadım.
Kasırga kopacak diyorsun. Yani. İnşallah bu kadın beceriksizdir. Abi beceriksiz olsa düşünemiyorsun boşayamasa.
Ay anne bilmiyorum vallahi böyle vampir kadın gibi bir kadın yani. Pek sanmıyorum ama inşallah.
Efendim iyi günler. İyi insan lafın üstüne geldi gibi bir bakış gördüm gözlerde.
Ay evet doğru. Sizden <laughs> konuşuyorduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ne yalan söylüyorsun.
Biliyorum efendim, biliyorum. Anladım, anladım. Lale nüfus cüzdanını ben de unutmuş efendim. Onu vereyim istedim ben.
Ah çok iyi.
Bu ara kafası dalgın ya biraz tabii ondan.
Tabii, tabii. Ha bu arada ben evlilik sözleşmesini inceledim.
Neyi?
Evlilik sözleşmesini.
Ha biliyorsun sen. Nergis. Gel Nergis. Bak. Evlilik sözleşmesini anlatıyor ablanızın.
Lale ile Onur bir evlilik sözleşmesi imza etmişler. İşte bir boşanma olursa Onur Bey'in aile servetini korumak için falan peşmekan.
Ha. Lale imzalamış mı?
Ha sizin haberiniz yok.
Var. <laughs> Aşk olsun. Bizim gizlimiz saklımız olur mu hiç? Biz her şeyi, bütün sırlarımızı paylaşırız birbirimizle. Da aradan o kadar uzun zaman geçti ki, o kadar hengame yaşadık ki bu sözleşmeden sonra. Aklıma da doğru dürüst sağlıklı bir şekilde kalmadı. Siz bana şu bir madde madde bir hatırlatsanız lütfen.
Efendim uzun çünkü ben özetleyeyim. Bir boşanma durumunda Lale Hanım'ın hiçbir hak iddia edememesi üzerine böyle tırtıfıl kapının önüne böyle bir kıyafetiyle bir bavuluyla konması üzerine düzenlenmiş bir matbu belge.
Öyle mi? Lale imzalamış mı?
Maalesef.
Çok iyi oldu. O olsun ana. O olsun.
O sözleşme çok usta bir kalemden çıkmış. Çıkmayaydı iyiydi ama çıkmış.
Çıkıyor işte. Güneş balçıkla sıvanmaz.
Ama siz hiç merak etmeyin. Ben sözleşmeyi inceledim. Bazı açıklarını yakaladım. Maksimum hakları almak için mücadele edeceğim. Size bu küçük bilgiyi vermek için geldim. Artık gidebilirim. Hoşça kalın efendim. İyi günler. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. Yok, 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 yok. İyi günler.
Bunu ben avukatlardan mı öğrenecektim?
Anne.
Anne şimdi...
Sakın anne deme. 40 kat el olmuşum. Haberim yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.